Ye, bak, giy, kullan. Eğer değersiz hissediyorsan kırmızı giy, kırmızı ye, kırmızı bir obje kullan, kırmızıya bak. Eğer kendini yalnız hissediyorsan bunları turuncuyla yap. Eğer kalbin kırık bir şeye üzüldüysen yeşile bak, yeşil ye, yeşil giy, yeşil obje kullan. Eğer öfkeliysen, agresifsen bunu sarıyla yap. Eğer boğazın düğüm düğümse bunu uçuk maviyle ve maviyle yap. Mavileri ye, mavileri giy, mavi obje kullan. Eğer kafan karışıksa lacivert, lacivert ye, lacivert kullan, yani beri çeşitleri. Eğer bunların hepsinden var, biraz biraz diyorsan mor kullan, mora bak, mor obje kullan, mor ye. Aslında her şey bizim için bir işaret. Bunlar çakralarla, çakralarda bizim bezlerimizle ve hormonlarımızla ilgili.